Herkese selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Amasya'nın yaylalarına çıkacağız. Kar arayacağız Megane 3 ile birlikte. Kar bulursak da çılgın şeyler yapacağız dostlarım. Nasıl bir video olacak ben de bilmiyorum. Haydi videomuza geçelim. Navigasyondan da gideceğimiz yerin kilometresine bakıyoruz dostlarım. Yoluna bakıyoruz. Bakın yolları bu şekilde kıvrımlı kıvrımlı dolamaçlı yollardan dağlara doğru tırmanacağız dostlarım. Amacımız kar bulmak. Aktaş, Karakese köyüne doğru, yaylasına doğru tırmanacağız dostlarım. Evet sayın seyirciler, Amasya Karakese yaylasında hava şu an 2 derece, ilerleyen saatlerde -3'e kadar düşüyor. Kar yağışı ise gözükmüyor. Evet arkadaşlar, kalın kalın giyindik, malzemelerimizi aldık, yola çıkıyoruz. Dostlarım, bagajımıza şöyle malzemelerimizi doldurduk. Şöyle göstereyim. Kamp sandalyelerimiz, tüpümüz, mangallığımız vesaire. Tepeye doğru tırmanmaya başlayacağız şimdi. Dostlarım, zirvemiz bu taraflarda işte. Şu an ana yoldayız. Zirvemize doğru ilerlemeye devam ediyoruz dostlarım. Bugün bol karlı, eğlenceli, patinajlı bir video bizleri bekliyor dostlarım. Zirveye doğru tırmanmaya devam dostlarım. Tırmandıkça da kar görmeye başlıyoruz. Kara iyice yaklaştık dostlarım. Şu anda çamurlu bir yolda ilerliyoruz. Etrafımız kar ama daha zirvede eminim ki yollar fena kapanmış durumda olacak diye tahmin ediyorum. Tırmanmaya devam dostlarım. Bugün kar göreceğiz. Karı da göreceğiz.
Arkadaşlar şöyle bir etrafı göstereyim istedim. Oo, yerler buz tutmuş. Yeni lastik çok önemli bir şey arkadaşlar, görüyorsunuz bak.
Şu an iyi kar var yani.
Hiç patinaj oturmuyoruz şu an. Aa, ASR açtı evet. Patinaj oturduk demin. Oo, bak gezdiriyor şöyle bir. Evet bak tam kardayız mesela. O kaptırsaydık iyiydi ama bakalım çıkabilecek mi? Evet.
Hiç yormadan arkadaşlar gram gram gaz basıyorum araca. Oho, bazen bizi gezdiriyor şöyle bir. Buz mu lan bunun altı? Galiba buzda gidiyoruz şu an hacı.
Olabilir hocam.
Yol nerede lan? Yolu göremiyorum. Buz mu lan altımız?
Sağda da yol var ama. Buz gibi. Buz buz.
Gerçek mi lan?
Evet buz. Buz. Buzdayız arkadaşlar şu an.
Şenlik Yaylası'na da geldik. Burası Şenlik Yaylası. Evet, ASR açtı şu an, ekran gözüküyor mu bilmiyorum.
Oo, bayağı patinaja falan sarıyor şu an dostlarım.
Yormadan yormadan. Aslında devam etsek zorlayarak devam edebilirdik ama bir bakmak istiyorum dışarıdan durum ne. Zorlamak istemedim aracı şu an. Evet. Obo. Ayağımı yere bastım ve şu an kar ezilmiyor. <laughs> İçine girmiyor kar. Harbiden buzmuş onlar. Kardeş.
Evet. Bunu <laughs> arkadaşlar düşüyordu.
Oo bak kayıyor bak. Buz altı buz.
Bayağı buz.
Oğlum kurtlara kuşlara em olmuyor bak. Aniden saldırı falan görürsen hemen arabaya koşarak bin. Oo. İyi ki devam etmemişiz bak, burada çukuru varmış görüyorsun. Allah. Şu buzu göster hacı sen bir. Bir kaysana şöyle aşağı doğru.
Nasıl göstereyim?
Zemin buz.
Ayağım.
Bu buzun altında su varmış arkadaşlar. Buradan daha fazla zorlamaya gerek yok. Geri dönelim bence. Yukarıda su var. O sudan geliyor bu. Buranın altı su. Umarım su sesi gelmiştir arkadaşlar. Çok güzel sesi geliyor ya, şırıl şırıl.
Arabayı da bir dış çekim alacağım.
He?
Arabayı dış çekim aldım.
Ya bekle beni. Wow! 20 gidiyorum.
Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın.
Ha, hadi bakalım, tamam.
Gidiyorum.
Ne diyorsun? Buz... He? Gel biraz daha gel. Buzdan dolayı hemen patinaja oturuyor arkadaşlar. <laughs> Hava. Biraz öne git, biraz git. Yer var önde. Tam sol yap git, çıkarsın bile. Şurada yerde buzdan dolayı arkadaşlar görüyorsunuz. Oynamadı. Hop yine sardı. Te bana kadar kar attı arkadaşlar. Uy. Şimdi bir yanlama videosu gelecek arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz. Zemin buz pisti resmen. Oba! <laughs> Şurada çok iyi verdi arkadaşlar.
Antipatinajı açalım. Bakalım o zaman nasıl gidecek. Oo, daha mı iyi gidiyor? Oba. Kanka biraz geri gel.
Olabildi mi kanka?
Yukarıdan aşağı şöyle az bir şey gel. El freni çek, şöyle yanlıya yanlıya in aşağı. İnişlerde bu şekilde viteste iniyoruz arkadaşlar. Frene dokunmadan. Herhangi bir kaymaya mahal vermeden. Evet arkadaşlar, kardan adam olmaya başladık.
<laughs> Sucuğumuz da hazır bu arada dostlarım. Çayımız da hazır.
Bakın yol bayağı tuttu şöyle.
Hocam hadi hocam.
Evet arkadaşlar. Şimdi çayımız. Tavşan kanı olmuş mu?
<laughs> Olmuş olmuş. Evet dostlarım, bizlere afiyet olsun.
Oğlum üstüne kar yağmış bunun. Üstü şey soğuk.
Bak buralar gelirken hiçbir şey yoktu buralarda.
Evet, buralarda hiç kar falan yoktu dostlarım. Yollar tamamen açıktı.
Abi yerler fena tutmuş ama.
Vallahi ya hiçbir şey yokken yani birkaç saat içerisinde.
Oo, ne olmuş bura?
Abo burada bir şey var arkadaşlar.
Frenlerimiz var, tamam.
Yol mu çökmüş? Bir adet araç var ama ne aracı anlayamadım. Yol çökmesi var, onlar da tabela koyuyor. Şurada <laughs> yol çökmüş, siz göremiyorsunuz. Şurası çöken yer arkadaşlar.
Kız misiniz?
Selamünaleyküm abi.
Biz de kız çekiliyor. Nasıl oluyor bu?
Aleykümselam.
Öyle mi?
Nereye hayırdır böyle? Bu havada?
Şu gezmeye geldik abi buralara.
Film çek.
Amasya'da kar göremedik.
Film çekmeye geldik.
Allah Allah.
Yok yok. Bizim aklımız yok da sizin de mi yok kardeşim?
Hı?
Baksana uçmuş burası.
Ne abi? Yol uçmuş ya.
Tamam abi.
Tamam abi.
Aç videoyu çek.
Hı?
Sosyal medyadan yayınla. Çek de.
Yayınlayacağız abi.
Ha.
Kayıtta mıyız?
<laughs>
Bu
Gece
Kayıttayız.
adamlar bu saatte çalışıyorlar de.
12'de özel idare çalışıyor de.
Yol uçmuş de.
Vallahi abiler durmadan çalışıyor arkadaşlar.
Şu bak araçta il özel idare yazıyor, onu da çek.
<laughs> Evet. Amasya İl Özel İdaremiz arkadaşlar.
Ulan heyelan yolunda il özel idaresi çalışıyor.
Kışlacı Koçalan heyelan yolu.
Yanlış tarif etme.
Heyelanlı bölgeymiş. Aldın mı? Bunu internette paylaşabilir miyiz abi?
Paylaş abi paylaş.
<laughs> Teşekkürler abi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Aktaşköy Camii'ndeyiz. Namazımızı kıldık. Amasya yolculuğumuz başlıyor.
Tamam da çeksene.
Daha çatı çıkış noktası, kapısı falan hoşumuza gitti.
Çatış çıkış noktası. Şurayı çek kanka.
O yüzden gösterelim dedik. Şurada böyle sistem kurulu. Evet. Arkadaşlar bu arada köy aşırı ıssız.
Şurayı da çek.
Yani kimse yok diyebiliriz neredeyse.
Bak yolu açık bırakmışlar donmasın diye.
Evet dostlarım, videomuz buraya kadardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Herkese hayırlı sürüşler, hayırlı günler dostlarım. Hoşça kalın.